Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün e, Minecraft Pocket Edition için bir şey çekiyorum, mod. Modun adı Tekne modu. Düşünün. Düşünün. Tekne modu. Minecraft'ta tekne modu. Düşünebiliyor musunuz? İnsan bunu düşünebiliyor mu? Hatta çok güzel bir çok güzel bir şey. O kadar güzel ki ben dayanamayıp <laughs> oynamaya başladım. Her neyse. Biz denize öyle bir gidelim. Burası iyi. Şu, şuraya geçelim. Gördüğünüz gibi her tahta çeşidinden bir mod var. Allah. Her tahta çeşidinden bir bot var. Öldü mü he? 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 Hiçbir versene he? Özellikle bu benim hoşuma, öyle bir hoşuma gitti ki. Her neyse. Evet arkadaşlar. Koydum. Düzenlice koydum. Çok güzel gidiyor. Öyle bir güzel ki siz bile şok oldunuz şu an. Görebiliyor. Ama börtü senin şurada. Ha, tekne içe giriyor Allah'ım yarabbim. Oo. Şimdi ben şurada yüzmek istiyorum. Ciddiyetle yüzmek istiyorum. E bu böyle dönüyor. Yes. He, öbürüne de basacakmışım. Dıt dıt dıt. Bayağı güzelmiş. Aa. Güzel bir mod aslında. Yüklemek istiyorsanız Minecraft evi adlı şeye girin. Siteye girin. Orada hepsi verilmiştir.
Arkadaşlar bir de ben e, mod tanıtımı yapmıştım ya, yeni sürüm tanıtımı. E, şey onda ben bir şey göstermeyi unutmuşum. Bir de bunlar geldi arkadaşlar. Bunlar gelmişti ama ben göstermeyi unuttum. Hemen şimdi göstereyim de göstermesini. Şok olacaksınız. Aa, birch yok la. Birch yok. Hı. Allah'ım yarabbim. Her neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çit kapıları geldi. Çok güzel. Adamlar çok güzel bir şey yapmışlar. Harika bir şey. Ama sinirimi bozmasa iyi olur. Ne oldu lan? Benim sinirimi bozmayın. Benim sinirimi bozmayın. Bozmayın. Ya hazırlamak çok şey. En son arkadaşlar ben videoyu durdurup iki dakikada hazırlayıp geleyim. <coughs> Evet, evet arkadaşlar. Yaptım. Çok uzun sürmedi aslında. Güzel görünüyor yani. Kapı türleri gelmiş. Bildiğiniz gelmiş arkadaşlar. Artık ne yaparsanız siz burada çiftlik falan mı yaparsınız? O size bağlı. Böyle parkur falan mı yaparsınız? Böyle üzerine zıplamıyorum la üzerinde. Hop. Oha içinden geçtim. Daha az önce lag oldu, içinden geçtim. Üzerinde bir durabilirsem. Nay, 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 nay. Şöyle bir şey yapacağım. Hop. Hop. Böyle parkur, parkur falan mı yaparsınız? O size bağlı. Her neyse arkadaşlar, bu videoda böyleydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı hiç, hiç unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.